Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. En zor oyunlardan biri. Gün 27'deyim ben.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak, her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Gün 17'deyiz. Şimdi hemen keselim.
Anlaştık.
Dilenci geldi ya. Bakın dilenci çok komik ya. Ben kola da aldım bu arada. Hadi hadi hadi. Al kolasını verdik dilencinin. Parasını ver, parasını ver. Heh. Şuna bakın. Hey. Geliyor abla dönerin. Ah, hırsız hırsız. Ben bir tane daha yaparım o sırada. Çocuğa bakın. Oh. Tamam abi. Çocuk tamam, yuh sen de ya. Çocuk senin de
Emrinizdeyim.
içeceklerini verelim. Çocuk dur dur. Gidecek herhalde bu.
Allah yanacak. Dayı al. Para. Heh. Arkadaşlar bu arada bu döner efsanesi meşhur oldu biliyorsunuz. Bizim efsanemiz tabii meşhur olur. Hadi ya. Abi tamam.
Sorun değil.
Allah yetişemeyecek ya. Neyse yine şunları verelim. Allah. Neyse en azından birkaç tane meyve suyu verdik.
انتهى اليوم. The day is over.
Dükkanda bir şey.